Fiyatlarının yükselmesiyle piyasada sahte altın mağduriyeti de çok fazla yaşanmaya başladı ne yazık ki. Özellikle de paketli olanlarda. Bu duruma çözüm olarak bir kuyumcu paketli altının yoğunluğunu ölçerek gerçek olup olmadığını saniyeler içinde ortaya koyan bir cihaz kullanmaya başladı. Yoğunluk analizine dayanan bu teknoloji sayesinde dolu mu yoksa boş mu saniyeler içinde bakın nasıl anlaşılıyor.
Bakın sahte olduğu nasıl belli oluyor. Bakın nasıl kaynıyor.
Elimde görmüş olduğunuz şu ürün mesela altın olmayan bir ürün. Altın diye satılmaya çalışıldı.
Ama altın olmadığını bu makineyle öğrendiniz. Kapalı altının gerçek altın olup olmadığını gösteriyor.
Bu cihazda bize en azından şu anda bu ürünün altın olup olmadığını gösterebiliyor.
Güvenli liman altında sahtekarlar boş durmuyor. Özellikle bu paket altınları kuyumculara getirip kuyumcuları bile mağdur ediyor. İşte artık kuyumcular da teknolojiyle birlikte bu sahtekarların önüne geçmeye çalışıyor. İşte burada bir makine var. Bu makine sayesinde böyle paket altınların gerçek olup olmadığı da saniyeler içerisinde ortaya çıkıyor.
Derinlemesine bir ölçüm yapıyor ki yeşil alanı gösterince bize biz bunun yirmi dört ayar olduğunu anlıyoruz. Şu yeşil kısmı göstermesi gerekiyor ama gördüğünüz gibi altın olmadığı işaretleri görünüyor, köşelerde görünüyor.
Sahtekarlar sözde altınları öylesine yapıyor ki kuyumcular bile kimi zaman mağdur olabiliyor.
yirmi iki ayar olarak belirtilen ürün on sekiz ayar olarak çıktı.
İlk aşamada buraya kondu. Şimdi ikinci aşamayı da gösterelim size. İkinci aşamada işte buradaki ayrı bir aparatla birlikte bu altının saf olup olmadığı buradaki yoğunluğu ölçülüyor. Bakın burada kırmızı verdi. Normalde bu ok işaretinin yeşilde olması gerekiyor ama bu kırmızı bize bu altının gerçek olmadığını ortaya çıkardı.
Yoğunluğunu derinlemesine ölçüyor. İçerisinde herhangi bir farklı katkı malzemesi varsa o zaman bu yeşil kısımdan zaten göstermiyor kendisini. Bu da bir noktada bizim için ikinci defa bir kontrol oluyor.